Evet, sıra geldi part iki. Elif'le yapıyoruz. Elif çek bakalım sorunu.
Beş.
Beşinci sorumuz neydi Mustafa?
Beşinci soruyu.
Şuraya yazdım. Ne Ne yazmışım?
O ne?
En çok gitmek istediğin ülke.
<laughs> Keşke bana gel.
Benimkinden başlıyoruz.
Her seninkinden başlayalım.
Ha. Ülkeyi mi yazacağız?
Evet.
Tamam.
Tahmin ediyorum bu bence budur genelde. Bu yaşlarda.
Tamam <laughs> yazdım.
Ha, yo o değil teyze.
Aa değilmiş tüh.
O değil.
Aa aslında bunu senin odanda Eyfel vardı.
Hayır.
Oradan bilmeliydim.
Kore yazmış.
Tüh.
Kore yazmış.
Ama bir B T S falan var ya, oradan aklıma Kore geldi.
Evet. Batır kafanı.
Hiç şey değil.
Ablam
B T S'i falan.
Hadi.
biliyor da, dinliyor da ama şey yapmıyor çok.
Beni batıracağım ya. Bilemedim.
Çok güzel.
İyi neyse Elif daha şey çıktı. İnsaflı. Şimdi sen benimkine.
Diğer soru. Ha tamam.
Benim gitmek istediğim en çok...
Ben sanki bir tahminim var.
Bu ne?
İnşallah tutar.
Benim birkaç tane var. Birkaç tane yazayım. Sen de içinde tutturabilirsen kabul edeceğim.
Tamam.
Teyze.
Ben bir tane mi yazacağım yani?
Evet, bir tane yaz.
Teyze.
Evet.
En sonunda bir tane şey söylesem onu da yapsanız.
Bence budur.
Ha?
Yani öyle düşünüyorum.
Üç tane yazdım. <laughs> Bilemedim.
Ne miydi?
Japonya, Mısır ve İtalya yazdım.
Ben İngiltere yazdım.
Yanlış batır.
<laughs>
Gözlüğünü çıkart.
İngiltere merak ediyorum ama en çokların arasında değil.
Gözlüğünü çıkart.
Evet, gözlüğümüzü çıkarıyoruz Elif Hanım. Kemal ağzından su akıyor.
Ya.
Gua.
Denenenen. Elif'in ilk suyla buluşma anı.
<laughs>
Kendi ittiriyor bir yandan. Ha. Evet, bir tane daha çek bakalım. İkinci sorumuz.
Gua gua.
Tamam, bir dakika.
Teyze en sonunda ben bir tane şey söylesem onu da yapsanız.
Çekiyorum.
Tamam.
Bir.
Birinci soru.
Neymiş? En sevdiğin yemek.
En sevdiğim yemek.
E, e, bu çok basit oldu benimki.
Benim bunda da en sevdiğim yemek bir tane değil.
Ben ilk benimkini mi yazıyorsun?
Sen kim yazalım? Tamam hadi yaz.
Tamam.
En sevdiğim.
Ya benimki basit yani, bunu bilirsin.
Ben bunu bilmeyebilirim. Sen bence değişti en sevdiğim yemek. Ya da ha dur şunu yazayım ben. Küçükken aslında sen şey severdin.
<laughs> Baktın mı?
Bak gördün mü yazmıştım.
Yazmış.
Sarma.
Dolma sarma ya. Sarma
Ay.
Küçükken köfte severdin de köfte yazacaktım başta.
mı yazdın?
Sonra sarma.
Doğru, doğru.
Geçen gün annemden. Bize her geldiğinde annem ya köfte yaptırırdı ya dolma.
Doğru, doğru.
Evet ben bildim.
Tamam.
Şimdi ben seninkiyle alakalı hiçbir fikrim yok.
Buraya tik atayım da sonra unutuyorum bildiklerimi. Sarmayı bildik.
Hiçbir fikrim yok ama şu an.
Benimkine. Üç tane yazacağım. Bir tanesini yiyebilirsen sayarım.
Bir tane dondurma verdi.
E bakma ama kalemi oynatışıma. Dur dur.
Hmm.
Söyleme Mustafa.
Ha. Ya onu belki bilir. Oo.
Tamam yazdım.
Kesin bilir.
Yazdın mı? Ha, yine bilemedi.
Karnı yarık.
E, lahmacun, dolma ve köfte yazdım.
Köfte.
Köftenin her türlüsü severim.
Seninki de mi dolma köfte?
Karnı yarık.
Karnıyarık da severim ama en sevdiğim bu üçlü.
Haksızlık mı?
Tamam batır.
Yine mi batıyor?
Evet Elif.
Ben direkt batırdım.
Teyzesini hiç tanımamanın cezası. Doğum günümü bile bilmiyorlarmış. Utansınlar.
Ha, on altı Şubat değil mi?
Ee, onu da bugün öğrendiniz daha.
Yılda iki hafta görünce böyle oluyor.
Şimdi şey yap. Kağıt çek, yeni kağıt.
Yılda üç hafta geliyor.
on beş.
on beş Mustafa.
Abur cubur.
En sevdiğim abur
En sevdiğin abur cubur.
Evet.
cubur.
Bunu
İlk yine
İlk kimde?
bilirsiniz.
benimkini mi yazıyorsun?
Sen, ilk ay bu sefer benimkini yaz.
Tamam. Ne olabilir?
Benim şeyim var çünkü. Ha.
Ben bence bunu da bilirim.
<laughs> Çekirdek.
Çekirdek mi? Çekirdek abur cubura mı giriyor?
Ne ya?
Giriyor. Ne o?
Sağlıklı besin mi?
Çikolata mı? Ne alaka?
Evet Elif. Yine sektirmeden üçte üç gidiyor. Bas bas.
Çok oldu.
Yani ki.
Havlu ver havlu Mustafa.
Kaldı burada.
Evi batırdık. Ablam gelmeden evi düzeltmemiz lazım.
Evim batmaya. Her yerim suya girdi.
Hadi hadi çabuk, sıra kimde? Sen kime mi yazacağız?
Hı hı.
Ay.
Elif'in abur cubur söyleme.
Söyleyeyim mi?
Ben
Aslı sen de bence çekirdek de.
<laughs> çekirdek değil.
Değil mi?
Ben biliyorum, ben biliyorum. Şeyle başladım. Neyse bitince söyleyeyim.
Hayır, niye ipucu veriyorsun?
Bitince söyleyeyim mi?
Ne ki? K mi dedi? Ne dedi?
Duymadım ama ipucu verdi.
Söylemedim ki.
Kraker mi?
Evet, sen ne yazdın?
Cips.
Ha.
Cips değil, krakerdi. Ben krakeri çok severim.
Bildim. Bildim. Ben kraker diyecektim.
Evet, tamam. Aslında dün Derya anlatmıştı. Krakeri bitirdiler diye.
Derya mı?
Haydi. Bir sıra kimde?
Abla.
Şey bir sonraki soru mu? Bir sonraki soru kim?
E seni batıracağım ben.
He doğru. Atlatacaktım ama atlatamadım.
Havlu verme, havlu verme.
Al teyze al.
Ama siz bütün abur cuburları yiyorsunuz ki zaten.
Tamam da en sevdiğimiz dedik.
Ay yiyoruz. En sevdiğim.
Evet. Bir sonraki soru. Soru çek.
Çekiyorum. on.
On.
Oo, mevsim. En sevdiğim.
Bilmiyorum. İlk Elif'inki mi?
Aa ben Elif'inkini biliyorum.
Ben hepsini seviyorum.
Ben Elif'inkini biliyorum.
Tamam, ben yazıyorum.
Yaz.
Ablamınkini biliyorum ben.
Oley.
Bakıyor.
Uzun bir şey yazdı, dur.
Aha ben buldum.
Uzunsa budur.
Neyle başladığını söyleyeyim.
İnşallah tutmaz.
Aslında başka bir şey düşünmüştüm ama.
İlkbaharda mı ablamınki?
Sonbahar.
Evet. Ha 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 ha.
Ya hayır. Baktın ama.
Yaz yazacaktım. Baktım upuzun bir şey yazıyor.
Ben ilkbahar.
Kışını seviyordum ama biraz daha baskın.
Ben ilkbahar diye biliyorum.
Hadi sıra benimkini yazacağım.
Aha kesin ki. Aha. Kes.
<laughs> Elini oynatıyor.
Göz bana gösterebilirsin.
Kısa yazdı, elini oynattı sonra.
Bana gösterebilirsin.
Bir takım hileler.
Bir açsana.
Tamam, bir, iki, kış yazdım.
Bir, iki, üç. Ben de sonbaharı severim. <laughs> O yüzden yazmadım.
<laughs>
<laughs> Yazıyormuş gibi yaptım.
Ya ben Şubat'ta doğdum.
Evet, gözlüğümüzü kenara alalım.
<laughs>
Sen Şubat'ta mı doğdun?
Sen Şubat'ta doğdun diye kış diye düşündüm. Neden öyle düşündüm bilmiyorum. Tutma tutma bu sefer.
Sen yaz yazmalıydın o zaman, yaz yazmadın.
Bilmiyorum, biraz sıcak oluyor.
Evet. Al.
Ya ilkbahar ya sonbahar yazacaktım. Ya sonbahar yazdım.
İlkbaharda hava çok dengesiz oluyor, sevmiyorum.
Oğlum var benim güzel başım.
Evet, soru ikinci soru, bir sonraki sorumuza.
Bir tane daha çekelim.
Güzel başım var benim.
Bu altı mı? Dokuz.
Atılırdım
Dokuz mu soru?
En sevdiğin hayvan.
Hayvan. E, bu kolay. Benimki mi yazıyoruz ilk?
Fark etmez, tam seninkini
İlk hadi benimkini yazalım.
Ablamın sevdiği hayvan mı var?
Bence iki K ile başlayan bir şey diye düşünüyorum, değil mi?
Yok bence.
Bilemeyeceğim.
Ben bakabilir miyim?
Kağıdım ıslandı.
Ha.
Dokunmadım.
Söyleme ama.
Tamam. Basit bir şey mi? Sadece onu söyle.
Zaten basit olmayan hayvan mı var?
Ben sana... Hayır yani böyle çok...
Gergedan mergedan değil yani, böyle işte encentik bir şey değil.
Ha. İki şey arasında kaldım şu an.
Bilindik bir şey.
Bunu yazacağım.
Gitti bak.
Bence kedi.
Balık balık balığım yok mu benim?
Balık mı? Balığın var da basit deyince aklıma ilk kedi geldi.
Kedi, kedileri sever mi balık?
Kedi yok ki.
Kedi, kedi çok çok tatlı.
Yine mi batıyorum ben?
Evet.
Ablamın, ablamın
Elif yine
Gözlüğümü
bence.
yine kaybetti.
çıkartıp yapmaktan.
Ben sen şu gözlüğü çıkarmaya da kafanı hiç sudan çıkarma bence.
<laughs>
<laughs> Sen orada kal.
Bir tane bile bilemedim değil mi zaten?
Şimdi ben Elif'inkini yazacağım.
Ben de yazayım.
Bakalım ne yazıyor?
Dur, yazamadım.
Benimki de bu değil mi?
Ha, bence o. Çünkü başka hayvan diyor ki ben bundan diyor.
Bence de. Dokunamıyor zaten. Yazın mı? Hadi bir, iki, üç. Balık.
Kedi. <laughs>
Nasıl lan?
Sen ke- kendi kedi dokunamazsın bile.
Kedi?
Dokunmayla alakası yok ki, ben kedi severim.
Kedi bir kilometre.
Yaklaşmıyorsun bile.
Kedi?
E tamam, olabilir.
Kedi?
E, uzaktan mı seviyorsun?
Dokunmayla alakası yok ki.
Kedi bir kilometre.
Kedi severim.
Nasıl seviyor kedi o zaman?
Evde balık olması balık sevdim anlamına gelmiyor.
Burada hile var.
Kedi bir kilometre öte, öteden olsa bile bu
Hayır.
Evet, korkarsın.
kaçıyor.
Korkarım ama severim.
Hayır.
O nasıl oluyor?
Nasıl seviyorsun?
Bu hileli bu soru.
Görmüyorsun.
Bunu kabul edemem.
Batıracağım.
<laughs> Hayır, sırf beni batırmak için buna kedi yazdım.
Hayır, sen balık yazdın diye
Ama sen...
Ben balığı seviyorum.
beni ilgilendirmez. Ben seni batıracağım.
E hadi ama ben bu hileli yani seyirciler görün. Hakkımı savunun.
Seyirciler. <laughs>
Ama bir şey söyleyeyim.
Sevgili takipçilerim.
Evde balık olması balık seviyorum demek değil.
E sevmiyorsan niye alırsın eve balık?
Hediye geldi.
Balık sevilmez mi? Mis gibi hayvan.
Seviyor, sevmiyorum demedim ki. Neyse tamam.
Evet, bir sonraki soru.
Sekiz.
Oo, okumayı sevdiğin en çok kitap.
Çok basit oldu. İlk benimkini yazalım.
Ne dedin? Okumayı?
En çok sevdiğin kitap.
En şey, kitap türü.
Kitap türü mü? Ha.
Benimki basit bilirsin.
Seninkini mi yazıyoruz?
Hı.
Elif'inki kesin balık pişmiştir.
Bakmayın.
Kitap ismi değil değil mi? Türü.
Yoktur. Kitap ismi olsa bir sürü kitap var.
Evet.
He.
Bir, iki, üç. Hikaye.
Tarih.
Tarih, sen de tarih okuyorsun?
Ya.
Odama git bak, bir sürü tarih kitabı var.
Hayda.
Bir dakika ben geliyorum.
Şimdi o da sıra bende.
Tonla.
Benim kitabım yaz.
Tamam. Bence biliyorum gibi.
Ben de bilmiyoruz.
Bence biliyorum. Bu bir dakika, bunun kitabı var mı film mi acaba? Bence vardır.
Kitap ismi değil.
Kitap isim değil de.
Yüzünü hala su akıyor.
Film şeyi de var ya.
Bir, iki, üç. Bilim kurgu hiç sevmem.
Bilim kurgu.
En sevmediğim.
Nasıl sevmezsin? Neymiş?
Biyografi.
Gerçekten mi?
Evet.
Bak teyze.
Bir hayatını okumayı sev. Onlar benim kitabım zaten.
Evet.
Benden almış Elif.
Kale üç.
Evet ben aldım. Onların hepsini okudum.
Kale dört.
Hepsini okudum.
Çanakkale. Me Mimar Sinan.
İyi. Kay,
Fatih Sultan Mehmet.
Şu an Fatih Sultan Mehmet okuyorum.
kay şeyleriyle geldiler şu an. Cevabı kay şey ne derler?
Bir dakika, ben seni batırdım mı? Evet.
Batırdın ya.
Şimdi ben batıracağım.
Evet. Hem de e, azıcık batırıyor ya.
<laughs> Hayır.
Hile yaptın, gel biraz daha batıracağım. Evet. Yorma kendini.
<laughs> Bence hiç kafasını çıkartmasın daha iyi.
<laughs> Evet, Elif sıfırda sıfır devam ediyor.
Ama biyo <laughs> biyografi diyor.
Bir tane daha.
Biyografi ne alaka?
E, başarılı insanların hayatını okumayı severim. Hadi. on bir.
Bu ne? On bir.
on birde Mustafa.
Meyve.
Meyve.
Bunu
Ha, benimkini yazalım ilk.
Ben teyzeminkini buldum.
iki şey arasındayım. İki tane yazsam olur mu?
Aa.
Ha?
Yok. Elif kesin diğer şeyi.
Dur tam yok yok söyleme. Söyleme o duyar.
İki tane şey yazayım mı?
Hadi yaz iki tane hadi. Bu sefer acıdım sana.
Acıma şov.
Bildin mi? Çilekle kiraz yazdım.
Kirazda bildin kirazı. En sevdiğim kirazdı.
Doğru.
Ama yarım batır yarım.
Şimdi bende. Hayır öyle bir şey yok.
Yok bildi.
Şimdi sen de bende iki tane yazabilirsin.
Seninkini mi yazacağım?
Hı hı. Tamam ben ya. Dur yazayım.
Oo, yüzde yüz o, yüzde yüz o.
Tamam.
Evet. Bir, iki, üç. Çilek ve karpuz.
Karpuzu sevmem. Çilek.
Diğeri kiraz mı?
Yok, o sana yazdım.
Ters yöntemdin ha az önce.
Neyse bunu ikimiz de bildik. Hadi artı at kendine.
Ben hiç kendime artı atmadım.
Kirazı bildin. Kirazı artı at.
Ona hiç atmadım ki.
Bir tane bildin zaten.
Başka hiçbirini bilmedim.
Bir tane doğru.
Diğeri ne? Sadece artı at neyse.
Şey alsana.
Bir tane zaten bir soru kaldı.
Bir soru. Hadi.
Fosforlu kalem alsana yanıma.
Yok bir şey olmaz.
Son soru.
Bu ne dokuz?
Neymiş?
Dokuz.
Dokuzu söyle Mustafa.
Dokuz en sevdiğim hayvan.
Onu yaptık.
Hayır.
Altı o zaman. En sevdiğim en, se en sevdiğim tatlı.
Altı mı?
Neyse tatlı.
Tatlı.
Hmm. Ben tatlıyı da severim aslında da.
Çok tatlı seven bir insan değilim.
İlk benimkini yazalım.
Te teyze sakın buranın şeyini yazma.
Ya dün keşke sorsaydım.
Niye?
Dedi ki bu dün bir şey yedik, bunu sevmiyorum, bunu tercih etmem dedi. Keşke ona sorsaydım.
He. <laughs>
Teyze sakın buranın şeyini yazma, onu hiç sevmiyor.
Kalem kapağı düştü.
Ben ilk benimkini seninkini mi yazıyoruz? İlk ben seninkini yazalım.
Tamam mı? Onu sakın yazma.
Tamam.
Onu hiç sevmiyor.
Benimkini sevdiğim.
Neyi söyledi sen? İpucu verdi.
Hayır ipucu. E tamam o çok basit bir şey zaten.
İlk seninkini yazalım.
Hayır.
Ben ilk seninkini yazalım.
E tamam hadi.
Gaziantep'in şeyini var.
Sus sus.
Başka şey.
E benimkini bilir ama.
Tamam yazdım.
Şey bildi evet baklava yani tabii ki baklava.
Baklava.
Varken başka şeyi.
Ablam baklavayı sevmez, kadayıfı sever.
Yenmez değil.
Bu benim benim.
Ha.
Hayır, ipucu veriyorsun şu anda.
Ha pardon.
Hadi şimdi Elif'inkini yazıyoruz.
Ablam kesin
Ya tatlı her şey olabilir değil mi?
He.
geri farklı bir şey.
Paketli ürünler falan giriyor mu?
Toz şeker de değil ama şimdi.
Ya hayır, toz şeker değil.
He. Olur o paketli. Paketli çikolata mı gibi?
Hı? Dur biraz düşünmem lazım. Tatlı çok bir şey sevmem ya.
Bu nasıl saç toplama?
Tatlı.
Garip toplamışlar.
Ha tamam. Tamam, basit oldu zaten, yazıyorum.
İçine.
Basit mi? Evet. Basit derken nasıl yani? Evde yapılabilecek bir şey mi?
Yani yapabilirsin.
Yapamayabilir misin?
Yani yapması biraz zor.
Zor mu? He, o zaman dur şu.
Uzun bir şey yazdı. Evet, ne?
Kadayıf.
Dondurma.
Evde nasıl dondurma yapacaksın?
Yapabilirsin. <laughs> Ama dün zor dedim. Yapması zor dedim.
Ama o kadayıf dedi bir kere.
Kadayıf severim mi dedi. Git Mustafa, kadayıf ben nerede seviyorum?
Nerede sevmiyor?
Tamam yiyorum ama.
<laughs>
Kadayıf da evde yapılıyor.
Evet kadayıf da evde yapılıyor.
Tamam tatlı.
Yapılıyor da yapılmıyor da.
Tamam. Tamam da yapılıyor.
Bence bunda ben Elif'i batırmalıyım yine.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Dondurmaydı.
İyi hadi. Al.
Çikolatalı dondurma.
Hadi beni son kez batır. Bu son soruydu değil mi?
Son soruydu. Sen kaç soru bildin?
Havlu yok.
Ben havlu nerede? Havluyu versene. Ben iki tane mi bildim? Üç mü bildim?
Ben iki tane bilmişim. Sen de iki tane bence.
Aynen. E, Çileği bilmişim, sarmayı bilmişim.
Ben de tatlıyla ben tatlıyla meyve bilmişim.
Ama baklavayı da bak ha yok o baklavayı sen bildin. Eşitiz o zaman.
Evet.
Evet bitiriyor muyuz? Sen de gel Mustafa yanıma bu tarafıma gel. Bitirişi siz yapın hadi.
Nerede? Tamam.
Kan bitir.
Aa dur, ben bir tane şey söyleyecektim, onu yapacaksınız.
Gel burada söyle işte.
Hayır, bir tane şey söyleyecektim, onu yapacaksınız.
Ne? Soru mu?
Evet söyle.
Hadi söyle.
YouTuber'larda en sevdiğiniz kişiye abone olma şeyi.
Neyi? Abone ol.
Abone.
Kime abone olmak istersin mi?
Kime abone? Hı hı.
Tamam.
E abone olmuşumdu zaten, abone olmak istediğim ama.
E işte ben onu bilmem lazım işte. İlk seninkini mi yazıyoruz? Hadi ilk seninkini yazalım.
Ya benim öyle bir... Bunu bilemezsin ki.
İyi düşünmen lazım Elif.
Bilemezsin ama.
İyi düşünürsen bilebilirim belki.
Bir dakika, sen benimkini mi yazdın?
Evet. Bence biliyorum seninkini.
O değil bence. O bence değil.
Bence biliyorum yani. Bilmem lazım.
Bir dakika, bu mu?
Bilmem anlatabildim mi?
<laughs> Şu.
<laughs> Evet. Tabii ki labmate. Başka kanala abone mi olacaktı?
Var ama.
Evet bitti sorumuz, gel.
Tamam ablam yapacak.
E tamam, ablanınkiydi bu.
Abla sen yapacaksın. Şimdi
Benimki zaten labmate. <laughs> Hadi gel bitirelim artık gel.
Başka seçenek yok.
Çok uzun oldu videomuz.
Ben yapacağım. Ben yapacağım peki.
Tamam hadi. Bir sen bir yol söylesin hadi.
kanala abone olun.
Sen de söyle hadi.
Teyzemin <laughs> kanalına abone olup beğeni atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Görüntülemeyi de unutmayın.
Neyi?
Abone olun.
Görüntülemeyi.
Uzun uzun izleyin.
Çok izleyin, paylaşın, kaydedin.
Paylaşın. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız yorumlara yazın. Başka ne diyelim? Evet.
Takip edin.
Takip edin, beğenin, kaydedin. Evet, görüşmek üzere.
Paylaşın.
Bay
Güle güle.
Bay bay.
bay. Hadi kadın şey bitir.